Sevgili dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben Spiritüel Danışman AstroCanan. Şimdi size bugün deste seçte çay falı bakacağım, gül tarot bakacağım ve altın tarot bakacağım. Yaşam amacı kartlarıyla da destek vereceğim. Hangi falı istiyorsanız, hangi okumayı istiyorsanız, şans getireceğine inanıyorsanız on saniye kadar üzerinde yoğunlaşabilirsiniz. Okuyacağım. Evet. Çay falıyla başlıyoruz sevgili dostlarım. Bakalım çay falında neler var. Evet, şöyle bir baktığımda kalbinin yara aldığını görüyorum sevgili dostum. dört hafta veya dört ay içerisinde bir şeyler seni yaralamış. Uzun süredir beraber olduğun bir insandan ayrılmış olabilirsin. Yalanlar ve yılanlarla karşılaşmışsın. Kalbin yara almış. Yeni başlangıçlar yapacağım derken aniden böyle güneşin ve ışığın sönmüş adeta. Yüreğin kan ağlıyor. Bir konuda yüreğin kan ağlıyor. Gerçekten bir şeylere öfkelisin. Söyleyemediğin için, konuşamadığın için gerçekten öfkelisin. Burada bir ördek görüyorum. Böyle başı düşmüş sanki hani e, hayatını kaybetmiş gibi ördek sevgili dostlarım. Yani senin içerisin, içerisinde bulunan yaşam amacı, senin içerisinde bulunan, yani yüreğinde bulunan yaşama sevinci yok olmuş. Yaşama sevincini öldürmüşler. İçinden bir şeyler karararak çıkmış. Kararlısın, değişime ve gelişmeye ayak uydurmak istiyorsun. Kocaman bir çınar ağacı görüyorum. Çınar ağacının altındasın. Ve senin bu içinde öldürdüklerine, yaşama azmini kaybettirenlere karşı inat olsun diye bu çınar ağacının altında uyu, böyle uyuyan bir ceylan görüyorum. Bu senin bahtın, bu senin yolun. Uyuyan bir ceylan aniden uyanıyor ve sıçrıyor sevgili dostlarım, ayağa kalkıyor. Doğanın uyanışı gibi kalbin de uyanacak, yüreğin de uyanacak, yaşama da dört elle sarılacaksın. Üzüntüleri, sıkıntıları geçmişte bırakıyorsun. Adeta bu senin yeni aldığın bir karar ve böyle çiçek çiçek açılacak papatya gibi, Mayıs papatyaları gibi her yanı sarıyor. Bir çınar ağacının altında bir Çok güzel ceylan görüyorum. Bu senin yüreğin, bu senin duyguların sevgili dostum. Özellikle genç bir hanımsan senin duyguların yeniden yeşerecek, yeniden fırsatlar elde edeceksin. Üzerinde bir elbise olduğunu gör- görüyorum. Birkaç kişilik böyle seçkin bir kalabalığın önündesin. Fazla tabii kalabalık olmayan bir yer. Malumunuz e, salgından dolayı. Fakat bir nişan, bir söz yüzüğü takılıyor sevgili arkadaşım. Bu seni ziyadesiyle memnun edecek. Yukarı çıkmışsın, böyle bir şeyin üzerindesin. Bir sütun gibi bir şeyin üzerinde bir genç kız görüyorum. Bir tekme vuruyor birisine, böyle yüreği karanlık, kendi karanlık birisine bir tekme vuruyor. Gerçekten o kişi nereye gittiğini, neye uğradığını şaşıyor ve tepe taklak olacak sevgili arkadaşım. Hiç üzülme. Sana eziyet edenler çok çok sıkıntıda olacaklar. Eğer bir beysen, çay falına baktırıyorsan, tutmuşsan sevgili arkadaşım, sen de aynı şekilde sana darbe vuranı, sen de tekmeleyeceksin. Hanene darbe vuranı, yüreğine darbe vuranı sen de ayağınla, elinle iteliyorsun, öteliyorsun, feraha çıkıyorsun sevgili arkadaşım. Burada kocaman bir boğa görüyorum. <laughs> Boğa burcundan olabilirsin ya da inatlaşmanı öneriyor. Hayat sana diyor ki inatlaş, her şey yoluna girecek. İki tane kalbin üst üste geldiğini görüyorum. Eğer hayatında karar alırsan, seni üzenleri, seni sıkanları böyle bir hayatından atarsan kalbin kısa sürede şifalanıyor. Tek değil çift olarak geliyorsun ve kocaman bir eşek arısı haneye girmeden haneyi terk ediyor. Dedikoducu ve e, böyle diliyle yaralayan, insana acı çektiren bir dedikoducu birisi haneye girmeden gidiyor. Eşek arısının gittiğini görüyorum. Gerçekten diliyle yaralayan birisi senin hayatından gitmiş ve o kadar da mutlusun ki anlatamam sevgili arkadaşım. Geliyorum tabağa. Arkadaşlar tabakta yine kocaman bir fil gördüm. Fil suresini bol bol okuyun. Bazı dostlarım ev almak isteyebilir. Eve kiraya çıkmak isteyebilir, satın almak isteyebilir. Bazı dostlarım kiracını çıkart, çıkartamayabilir. Fil suresi elemi kederi yok eder bir. Çıkmayan kiracıyı çıkartır iki. Ya da bakınız ya da Ev almak isteyenlere ev aldır. İki ucu keskin kılıçtır. İyiye de uyar, kötüye de uyar. O yüzden kötülük için yapacaksanız, kötülük dediğim yani mesela borcunu vermiyor, evinden çıkmıyor. yetmiş kere Fil suresini üç gün üst üste oku, o kiracı orayı tahliye eder. Ya da ev almak istiyorsun. kırk bir gün boyunca her gün yedi kere Fil suresini okursan kısa sürede hayırlı bir eve kavuşursun. Dediğim gibi iki ucu keskin kılıçtır. İki ucu keskin kılıç surelerden birisi Fil suresi, bir diğeri Zilzal suresi ve say say bitmez aslında. Böyle çok sayıda Yüce Kur'an'dan surelerimiz vardır. İki ucu keskin kılıç derler onlara. O yüzden Fil suresini okumanı öneriyorum. Bir mülk sahibi olacaksın. Lafı çok mu uzattım? Çay falına başınızı ağrıtmış olabilirim. Kusura bakmayın çay falını tutan dostlarım. Bakalım yaşam amacı kartları neler söylüyor. Bırak diyor. Benim dediğimi söylüyor. Benim dediğimi söylüyor. <laughs> Çözmek istiyorsan, mutlu olmak istiyorsan bırak diyor. Bir şeyleri bırakamıyorsun. Bırak ya. Hadi ben de yardım edeceğim. Bırak. Her gün kalbi, yüreği acıyla dolanlara bir esma vereceğim. Eh. Ondan sonra bir olumlama yaptıracağım. Bir esma vermeyebilirim. Çünkü her gün her gün hani yüreği yaralı deriz de herkes yaralanmaya başlar değil mi bu <laughs> çekim yasası? Ama olumlama yaptıracağım size her gün sevgili arkadaşlar. Hadi bugünden itibaren yapalım. Yüzlerce olumlama var zaten. Hadi bakalım bugün bırak ya, bırak. Çay falını seçen dostum bırak diyor. Sen de bırak. Hadi. Gelelim masmavi gül tarota. Bakınız mavi biliyorsunuz su gruplarını temsil ediyordu. Jüpiter balıkta şifa akıyor. Evrenden gelen şifayı kabul ediyor. Hadi çay falına bakan, gül tarotuna bakan, altın tarota bakan hangi dostlarım varsa, buna baktıran hangi dostlarım varsa yara aldıysa yüreği, Allah'ım ve sevgili başmelek Şamuel, lütfen yüreğimi şifalandır. Bana hayatımın aşkını getir. Bu kadar. Aşkımı şifalandır. Benim geçmişi arkada bırakmama ve bugünümü şifalandırmama yardım et. Sadece bu kadar. Geçmişimi şifalandırmama ve bugünü yaşamama yardım et. Geç, geçmişi geride bırakıyoruz sevgili dostlarım. Gelelim gül tarotuna. Mavi özgürlük demektir. Bizim üniversitede bir resim hocası vardı. Yaşıyorsa Allah selamet versin. Unuttum adını da. E, suskun bir adamdı ama bilge bir adamdı.
Gözleri de masmaviydi. Ordulu bir adam. Karadeniz'de. Mavi yeşil göz çoktur Karadeniz'de. Gözleri çok güzel maviydi ama. Çocuklar derdi, ben en çok maviyi seviyorum. Gözlerim kadar özgür derdi. Ee, mavi özgürlüğü temsil eder. İlk defa işte o zaman öğrenmiştim mavinin özgürlüğü temsil ettiğini. Özgür olmak istiyorsanız, ruhunuzu özgürleştirmek istiyorsanız maviyi hayatınızda sık sık kullanın. Mavi özgürlüğün rengidir. Kendinizi ifade edebilmeyi ve gök e, bilgeliğine ulaşmayı anlatır. Hadi bakalım. Gül tarotu seçenlere. Gül tarot bir siyah var, bir de mavi, e, mavi var bende. Şimdi müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Müjdemi isterim. Telepatik manada birisiyle iletişim kuruyorsun bir. <laughs> Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Bu bir Kırgız atasözüdür. Tağ tağa uğlaşırmaz, e, e, insan insana uğlaşılır. Böyle bir sözleri vardır. Bizim dilimize de geçmiştir. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Sen birisiyle telepatik bağ kurdun bir. Kendini ifade ettin iki. İlişkin şifalanacak. Ya da maddi olanakların şifalanacak. Sonsuz bir bereket, sonsuz bir iyilik, sonsuz bir mutluluk seni bekliyor. Gerçekten sevgili arkadaşlarım, <laughs> burada bakınız iki insanın kavuşması. Melek gibi iki insan. Bakın kuşların sesini duyuyor musunuz? Bak dışarıdan kuşların sesi geliyor. Belki de duyuyorsunuzdur. Bizim bahçeden geliyor sesler. Kuş sesi en şifalandırıcı seslerden birisidir. Barış yapacağını görüyorum. Birisiyle barış yapacaksın. Haydi gözün aydın. Yani öyle güzel şeyler yaşayacaksın ki barış yapıyorsun. Tüm dostlarının inadına.
Görüyor musunuz ayıyı? Dedikoducu kişiyi. Bir gırtlak bir bağırsak. Dedikoducu. Yılanlar ve yalanlar. Ben demiyorum. Kendiliğinden çıkıyor. Kendini çaresiz hissettiğin anda, kendini kimsesiz hissettiğin anda, yılanlar ve yalanların dedikodularının etrafını sardığı bir anda birdenbire kurtuluşa kavuştuğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Gerçekten kurtuluşun var. Şu anda düşmanın sana yaklaşamıyor. Yaklaşmayı çok istiyor. Ama yaklaşamıyor. Yaklaşamayacak da. Çünkü sen onları çoktan hayatından süpürmüşsün. Kör olası çöpçüler, aşkımı süpürmüşler. Dün gece çok aradım, bir türlü bulamadım. Çöpçüler aşkını süpürmüşler. <laughs> Ve aşkını değil de dedikoducuları süpürmüşler. İyi ki süpürmüşler. Dedikoducuları süpüreceksin hayatından. <laughs> Gözün aydın. Bir numarasın. Gerçekten bir numarasın. Yalnız özellikle Başak burçları ve Yengeç burçları. Biraz kendinizi bu aralar gelgitler içerisinde bulabilirsiniz. İkizler Burcu, Başak Burcu önemli haberler bekliyorsunuz. Gelecek haberleriniz. Hem olumlu hem de oldukça iyi haberlerle karşılaşacaksınız. Sevgili arkadaşlarım, Aslan, Boğa ve Koç burçları. İşe girmek istiyor musun? İşle ilgili önemli bir haber almak istiyor musun? Haberin kapıda. Tak tak çalacak kapı, kim o? Benim başarı, benim terfi, benim yeni işin hayırlı olsun. Sizin ya da yakınınızın her an işe girebileceğini söyleyebilirim. Mutluluk şimdi senin kapını çalıyor. Al onu buyur et içeri. Bir sandalyeye otur, bir şeyler ikram et ve sen yeniden doğumu yaşayacaksın adeta sevgili arkadaşım. Evet, yay burçları ve balık burçları. Uzaklardan gelen haberle beraber neşeleniyorsun.
Bazı sırları saklaman isteniyor. Balık burcu, balık burcu sana diyorum. Balık burcu sana diyorum. Çok iyi niyetlisin. Herkesi kendin gibi biliyorsun. Ağzını tutacaksın. Dikiş dikeceksin. Sır saklaman isteniyor senden. Hadi balıklar, sırrını sakla. Sırrını sakla, gel benimle paylaş. <laughs> Gel benimle paylaş. Ben de buradan seni ifşa edeyim. Ay, Allah göstermesin. Neler söylüyorum, neler söylüyorum. <laughs> Dostlarım, tabii ki şaka, tabii ki şaka. Balık burçları, lütfen kimsenin yanında sırrını söyleme. Bu aralar dedikoduların hedefindesin. Koç burcu sen de öyle. Koçtaşım, herkesle paylaşıyorsun ama maalesef sıkıntıya sokabilir seni bu durumlar. Sırları saklamayı bileceksin. Bazı dostlarım deniz aşırı seyahate gidiyorsunuz. Haydi bakalım hazırlanın. Akrepler, özellikle akrep burçları, yay burçları, kova burçları. Deniz aşırı seyahat, uzaklardan gelen sevgili, uzaklardan gelen haber seni fazlasıyla mutlu edecek sevgili dostlarım. Ve gül tarotunu seçen tüm dostlarım, ilmek ilmek geleceğini planlıyorsun. Geleceği planladım bile. beş yıllık kalkınma planı. <laughs> Birinci yıl paraları kazanacağım. İkinci yıl yığacağım. Üçüncü yıl seyahate çıkacağım. Dördüncü yıl uluslararası şey yapacağım. Şirketim kuracağım. Beşinci yıl. Oh be, kral ve kraliçe gibi yaşayacağım. Mesela dedik. Beş yıllık kalkınma planı gibi planlar kuruyorsun. Hepsi gerçek olacak. Aşkta ve işte sırlar açığa çıkacak. Sen de kazanmanın sırrını öğreneceksin. Öğrenmelisin. Ve yaşam amacın neymiş bakalım. Gül tarotunu seçen sevgili dostum, yaşam amacın. Karar verme zamanı bakın. Karar verme zamanı. Gerçekten. Her ne istiyorsan, bereket, aşk, mutluluk, her neyse. Karar ver, evren sana onu verecek diyor. Karar verme zamanı ve mavinin özgürlüğünü tatma zamanı. Gözün aydın. Kutluyorum seni. <laughs> Evet, geliyorum sevgili dostlarım. Altın tarotu seçen sevgili dostlarım. Bakalım bilinçaltınızda neler var, bilinç üstünüze neler çıkartıyorlar.
Şimdi bir soğukluk girmiş araya sevgili dostlarım. Gerek aile ilişkilerinde, gerek evladınızla ilişkinizde, gerek aşk ilişkinizde bir soğukluk, bir ulaşılmazlık, bir sıkıntılı süreç başlamış. Bazıları artık diyor benim diyor hani bu tür gerek sıcak ilişkilerde, gerek sıkıntılı durumlarda mücadele edecek gücüm kalmadı diyor. Olabilir. Bazılarınız kendini zayıf hissedebilir. Ama bu hep böyle olacak anlamında değil sevgili dostlarım. Bakınız şurada bir insan en yakınından darbe görmüş. Darbe almış. Ve iki yüzlü insanlardan böyle sakınıyor. İki yüzlü insanların yaptıklarından dolayı ne yapacağını bilemiyor. Sıkıntı içerisinde kendini bir hayli dağılmış hissediyor. Kendini bir hayli böyle kırılmış hissediyor. Bu insanın kendini toparlaması gerekiyor. Maddi durumlarda sıkıntı başlamış, maddi durumlarda iniş başlamış. Hani attığı taş yerini bulmamış. Şu anda fırtınalı denizden kurtulmuş. Önemli bir sıkıntıyı atlatmış gözüküyor. İkili ilişkilerde iftiralar, böyle taş koymalar, dikenler batmış. Barış yapacak. Ama yine de karşıdaki insanla, partneriyle her sırrını paylaşmasın. Partneri arkadaşlarına uyan, ailesine uyan birisi. Seni ikinci plana atıyor ve bu da seni çok böyle kızdırıyor, öfkelendiriyor. Haklısın. Haklısın. Duygusal bir konuşma yapacaksın. Hani alınganlığını dile getireceksin. Acınma değil. Asla acınma değil. Kimse zaten benim videomu izleyen hiçbir kimse acınma duygusunu yaratmaz hayatında. Hepsinin başı diktir. Ben biliyorum. Benim takipçilerimin hepsinin başı diktir. Benim gibi mağrur. Yani yeri geliyor bir derviş kadar suskun olabiliyorsun ama yeri geliyor da mağrur oluyorsun. Mağrursun. Gururlusun. Ego değil, gurur. Ego değil. Ego en büyük günah.
Şimdi aziz dostum, dediğim gibi duygusal bir konuşma yapıyorsun partnerinle, durumu düzeltiyorsun. Ha, o kişi düzeliyor mu? Biraz inatlaşıyor. Ben yapmadım, ben etmedim, ben mi? Olmaz, olurdu. Olmaz, olmaz falan filan. Ama sen kazanıyorsun. Temmuz ayından itibaren ikili ilişkilerin süper. Maddi imkanların yavaş yavaş düzelecek. Kasım'a doğru meyvelerini yiyeceksin. Nar mevsiminde nar gibi güzel günler yaşayacaksın. Bunu bil. Temmuz ayı sana aşkı, sevgiyi ve bereketi getiriyor. Bakalım yaşam amacı kartlarımız neleri getiriyor? Sevgili Allah'ım, meleklerim. En güzel okumaları yapalım. Altın tarotu seçen altın yürekli dostlarıma. Ah, mimar, doğuştan gelen bir yaşam mimarısın diyor. Sen yaşamını yeniden oluşturacaksın. Bir yaşam mimarisi. Bir oluşum meydana getireceksin. Hem kendine hem de dostlarına faydalı işler yapacaksın. Sen yapacaksın. Başarabilirsin. Ve gerçekten yaşam amacı kartlarında meleklerin diyor ki çok önemli adımlar atacaksın. Çok önemli kazanımların var. Gözün aydın. Dostlarım, aydınlıkta kalın. Gözleriniz hep aydınlığa baksın. Neşeli ve cana yakın olun. Canım kadar çok sevdiğim dostlarım. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın, dostça kalın.